Çaycuma ilçesinde hafızlık, Kur'an-ı Kerim ve ezan okuma il birincileri belirleme yarışması düzenlendi. Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğrenimi Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen Zonguldak İmam Hatip Liseleri arası Hafızlık, Kur'an-ı Kerim ve Ezan Okuma İl Birincileri Belirleme Yarışması Çaycuma ilçesinde gerçekleşti. Programa Zonguldak Valisi Erol Ayyıldız, Çaycuma Kaymakamı Hasan Yaman, Çaycuma Belediye Başkanı Mithat Gülşen, İlçe Garnizon Komutanı Ercan Balçık, daire amirleri, siyasi parti başkanları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Çaycuma Müftüsü Ömer Keskin başkanlığındaki jüri yarışmaya katılan İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin hafızlık, Kur'an-ı Kerim ve ezan okuma performanslarını değerlendirdi.
يتبعون الشهوات.
Yarışmanın hafızlık dalında Devrek Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Ramazan Kayaoğlu, Kur'an-ı Kerim okuma dalında Ereğli Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Muhammed Karadağ ve ezan okuma dalında da Ereğli Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Anıl Acar birinci oldular. Dereceye giren öğrencilere protokol üyeleri tarafından çeyrek altın ve ders kitapları hediye edildi.
Ve bütün öğrencilerimize Kur'an-ı Kerim meali, İslam ilmihali, elbise inşallah hediye edilecek.
Merhaba.